Bakın bu bir şey söyleyeyim. Milletin son imkanıdır. Son imkanıdır. Bunu iyi kullanacağız. Ve sonuna kadar iyi kullanmamız lazım. Çok iyi bir konum var. Hükümetin elini daha güçlendireceğiz. %50 ise %60 yaparız, %70 yaparız Allah'ın izniyle. PKK'yı da kazıyıp tarihe gömeceğiz. İttihat-ı İslam'ı Türk İslam Birliği'ni oluşturacağız. Türkiye devletleri bir araya getireceğiz. Büyük Türkiye'yi oluşturacağız. Ve karış toprak vermeyeceğiz.